Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Reyyan İpek'in yazmasıyla çalışma yapacağım bugün. Çok hoş bir model deneyeceğim. Umarım sizler de beğenirsiniz ve <clears throat> ben bu şekilde dağlarımdan yaptım. Ve çiçeğimi koyacağım, çimenimi yapacağım. Bir tane boşluk bırakıyorum. Buraya bu şekilde bir yuva yaptım. Bu yuvamın içerisine geri dönüyorum. Ve bu şekilde küçük bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıktım ve tekrar iniyorum. Ee, Yine yukarıya çıktım. Tekrar aşağı indim. Ve son kez yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde tek kanadım oluşmuş oldu, sinek kanadımın. Buraya küçücük bir bu şekilde pırpır yaptım. Bu pırpırımın üzerine geçiş yaptım ve tekrar aynı bölüme aynı büyüklükte bir pırpır daha yaptım. Tekrar bu pırpırımın tepesine çıkıyorum ve buraya bir yuva oluşturacağım. Bu şekilde bir yuva oluşturdum ve buradan aşağıya tekrar inişimi yapıyorum. Ve tekrar bu başa geçiş yaptım ve buradan yine sinek kanadımı bu taraftan diğer tarafa götüreceğim.
Tekrar pırpırımın tepesine çıkıyorum. Ve üçüncü kez yukarıya çıkış yapıyorum. Ve son kez aşağıya inip bitiriyorum. Ve ipimi kestim. Ve hemen diğer ipimi alıyorum. Ve su yeşili ipimi buradan yerleştiriyorum. beş tane dolgu yapıyorum buradan. dört ve beşinci pırpırımı da bu şekilde yapmış oldum. Ve tam ortaya iki tane büyük pırpır yapıyorum.
Ve tekrar yine dolgularımı yapmaya devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve son beşinci pırpırımı da yapmış oldum. İplerimi kesiyorum buradan. Altından yürütmüş olduğum ipimi de kestim. Ve beyaz ipimi takıyorum. Tekrar çeviriyorum. Her sırada birer tane azaltarak en son bir zürafaya kadar gideceğiz. Ve ipimi burada koparıyorum.
Ve tekrar ilk pırpırımdan ipimi tutturuyorum. İkinci pırpırımdan zürafamı yapıyorum. Dört tane zürafa olacak şekilde yine bu sırayı da tamamlıyorum. Ben bu kısmı da bitireyim arkadaşlar. Tekrar kenarını giderken görüşelim. Ve su yeşil ipimi tekrar bu beyazı başlamış olduğum yeşil pırpırımın üzerinden taktım. Ve kenarlarına kontürleme gideceğim. Tepedeki tek zürafama bir, bir defa daha batıyorum. Biraz daha sivri durması için. Ve ipimi burada kesiyorum. Tekrar diğer tarafa takacağım. Ama ben diğer tarafa takmadan önce ben bu ortada iki tane uzun pırpır bırakmıştım. O pırpırlarımın üzerine de yine pırpır yapacağım.
Ben hem bu yapmış olduğum dağımın kenarını hem de buradaki pırpırımı tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, dağımızdan da hemen yanına birkaç tane yapıp modelimin bitmiş halini göstereyim. İki tane zürafadan yaptım ve son zürafamdan bir tane zürafa kalana dek bu şekilde dağ oluşturuyoruz. Bir, iki tane zürafayı yaptım. Hemen en ilk yapmış olduğum zürafama geri döndüm. Tekrar bir tane zürafa yaptım. Bu zürafamın tepesine çıkıp tekrar aşağıdaki yandaki zürafama indim ve dağımı da bu şekilde tamamlamış oldum. Benim modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Gayet hoş bir model oldu. Ayrıyetten hardal salısıyla da yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.